Evet, birisi bize bu evde neler olduğunu anlatsın bakalım. Doğaüstü paranormal aktivitelerin olduğu söylendi ve geldik. Evet, görevlere bakalım. Hareket sensörüyle varlığını tespit edeceğiz. Aktiviteye şahit olmayı sağlayacağız. Haç ile <laughs> avlanmasını engelleyin diyor. Kelly, şu haç ile avlanmasını engellemek galiba burada sabitlediler arkadaş bunu. Hani yorumları en başa sabitliyorlar ya, bu görevi de buraya sabitlemişler. Ben ne kadar olmamasını istesem de sanki o kadar görevin içinde başka görev yokmuş gibi sürekli olarak geliyor. Evet, bir tane fotoğraf makinesi, EMF okuyucu ve fener. Evet, birisi bize bu evde neler olup bittiğini bir açıklayacak mı yoksa girip kendimiz mi bulalım? Evet, öncesinde anahtarı alsak belki daha uygun olurdu. Tabii kamyonun yerini değiştirdiler artık, içerideki dekorasyonu. Anahtar da gözümüze çarpmıyor. Önce böyle masanın üstünde pembe pembe parlıyordu. Evet. Ne var ne yok. Kim var kim yok. Görelim. Evet. Müzik kutusunu bulduk. Kemiği de bulabilirsek çok daha güzel olacak. Dostum bana kemiğin nerede olduğunu söyle. Bu işi uzatmadan bitirelim ha. Evet, hiç ses gelmiyor şu anda. Aha. Şuralardan bir yerden bir ince bir ses geldi. Çok yakınımdan geldi ses. Ama etkileşim yok. Tamam. Kemik, kemik, kemik. Kemiği gördük. Oo, neredeyse bütün saklanma yerleri açık. Şimdi bu Deogen adlı hayalet eğer denk gelirse ona bir sürprizim olacak arkadaşlar. Allah Allah, enteresan şekilde hiç ses yok ya. Give us a sign. Dostum tabak, çanak, bardak bir şeyler atabilirsin, bir şeyler yapabilirsin. Aha, dondurucu soğuk var. Evet, tam da burada. Güzel. Şimdi sen burada kalıyorsun dostum. Hemen hızlı bir şekilde yerleşelim. Aa, Deogen'i ister istemez elemiş olduk. Çünkü dondurucu soğuk yok Deogen'de. Sorun değil. Moro ile karşılaşırız biz de.
Evet, aşağıda bir şeylere dokunuyor bu arkadaş ve akıl sağlığımı hızlı bir şekilde götürüyor. Dostum orada niye koyamıyoruz biz bunu? Şunu alalım. Şimdi hareket sensörü görevimiz var. Yalnız ondan hemen önce telsiz, yazı defteri ve video kamera alıyoruz. Hızlı bir şekilde diğer kanıtların ne olduğunu test edelim ki fotoğrafları çekerken daha rahat ederiz. Bu arada saklanacak birçok yerimiz var. Onlarla ilgili sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Kameranın gölgesini hayalet zannettim. Evet dostum, buradayım. Birazdan koltuğa oturup sallanmaya başlar bu arkadaş. Şöyle koyalım bunu. Sen bunun yanında kal dostum. O yazacak çünkü onu. Yani yazacağını ümit ediyorum. Bunu ver bana. Are you here? Where are you? Tane tane söyleyelim, anlamıyor galiba. Are you here? Yok, cevap vermek istemiyor. Olur. Şimdi bu arkadaş büyük olasılıkla arkadaşlar. Bak biz çıktıktan sonra etkileşimlere başlıyor aşağıda. Biz varken yapmıyor bu hareketleri. Işığı söndürmedim alt katta ki kendisi söndürmüş zaten. Evet, hayalet küresi yok. Arka tarafta da olsa ufaktan görünürdü arkadaşlar normalde ama biz yine de akıl sağlığı ciddi oranda indirmemiş ama geliyorum dostum. Bu kadar sessiz kaldığına göre bence bu shade falan olabilir. Hemen şunların üstüne bakalım, parmak izi var mı? Bu kutuların üstünde parmak izi çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an için yok ama. Hatta şöyle bir şey deneyeceğim. Sen şurada kal dostum. Hem koltuğa oturursa ve aynı zamanda böyle makinenin yanına koyalım bunu. Aynı zamanda koltuğa oturur ve defteri yazarsa haberimiz olsun diye oraya koyuyorum.
Dostum çok sessiz içerisi ya. Biraz hareketlendirelim orayı. Müzik kutusu var ya. Şimdi onu kendine getiririz. Diğer fotoğraf makinesini alalım. UV fenerini almıştım. Yanıma bir de ne alayım ben? Hareket sensörü alayım. Bunun görevi vardı. Bunu yapalım. Geliyorum Kelly. En çok nerede geziyor olabilirsin? Tam emin değilim. Hiçbir yere dokunmadın ama bence şuradan geçersin. Bir şeye dokundu. Evet. Arkada bir yere dokundu. Bu arka tarafta bu arkadaş da. Ver şunu. Evet. Etkileşim geçmiş büyük ihtimalle. Neyse. Buradayız. Defter gözümüzün önünde kalsın. Arkadaşımız da burada şu anda. Çok güzel dostum. Başka nereye bastın? Evet, gidiyor hala bir yerlere doğru. Bu kayboldu. Evet. Bunları tekrar çekmeyeceğim. Çünkü iki tane ayak izi yan yana çıktığı için hareket sensörüne de değdi. Çok teşekkür ederim. Bize bir etkileşim, fotoğraf veya herhangi bir şey vermek ister misin dostum? Ne bileyim, bu bir projektör görüntüsü olur. Yazı kanıtı olabilir. Ya da bir sandalyeye oturabilirsin. Bak şimdi. Give us a sign. Hadi otur sandalyeye de fotoğrafını çekelim. Arka tarafa gitmedi bu arkadaş. Hayalet fotoğrafı çekme görevimiz yok. Aktiviteye şahit olacağız. Bir adım daha at dostum. Nereye gittin arkadaş sen ya? Projektör olduğu için arkadaşlar ayak izi de görünmüyor. Aa, bir daha bastı. Tamam dostum, teşekkür ederim. Bu kadar yeterli bizim için. Şimdi birkaç kanıt toplayalım senden. Evet, fotoğraflar. EMF sen gene burada kal. Hemen geliyorum dostum, bekle. Sakın bir yere kaybolma, ayrılma da buradan.
Çok sakin geçiyor. Shade olma ihtimali üzerinde duruyorum ben ama tabii bunun için diğer kanıtları da bulmuş olmamız lazım. Şuna bak, aktiviteye şahit olamadık. Hayaletin odasındayız. Evet, küre yok. Projektörle ilgili bir görüntü henüz vermedi. Bak şu anda orada. Normalde projektörden görüntüyü vermiş olması lazımdı. Kısa süreliğine bir daha bakalım. Hadi ama dostum. Evet. Projektörle ilgili hiçbir şey yok arkadaşlar şu anda. Aşağıdan yukarıdan geçen, sürünen, koşan herhangi bir silüet görünmüyor. Shade'e doğru gidiyoruz ama tabii bunun için yazı olması lazım. Evet, defteri yazıyor şu anda. Görüyor musunuz? Bak şurada. Defteri yazıyor. Bu iyi. Bir de EMF 5 olacak dostum. O konuda da bize yardımcı olursan çok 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 sevinirim. Fotoğrafları çektik zaten. Hemen kısadan bir kontrol edelim fotoğraflarımızı. 1, 2, 3 bunlar iyi. Lanetli eşya kemiği almışız. Ayak izleri fotoğraflarını çekmişiz. Fotoğraflarımız çok güzel. Aktiviteye şahit olup haç ile avlanmasını engellersek eğer dört dörtlük bir görev çıkarmış olacağız. Şu kapıyı açalım. Evet. Geliyorum dostum, geliyorum. Sakin ol. Sabırlı ol. Geldim. Ne? Koş falan filan bir şeyler yazmış ama dostum sen bizi tehdit mi ediyorsun? Ne yapıyorsun? EMF okuyucu şöyle yapalım. Elimde kalsın. Give us a sign. Hadi dostum otur şu koltuğa artık. Ya burası da o kadar güzel bir yer ki etkileşime girmesi için aslında. Şunlara falan alıp fırlatabilir, şunlara dokunabilir ama hiçbir şey yapmıyor. Utangaç. Ne zaman ki biz buradan çıksak işte o zaman etkileşime giriyor utangaç olduğu için. Give us a sign. Yani illa müzik kutusunu mu çalıştıralım? Hadi ama. Are you here? Artık dayanamayıp kendini gösterecek de inşallah bu bir saldırı olarak başlamaz. Dostum ne yapalım sana? Ne yapalım sana? Şöyle yapalım.
Evet, şu an yanımda geziyor. Tam olarak yanımda şu anda. <laughs> Bak sakin ol. Atacak başka bir şey de kalmadı. Yok ya, bu ısrarla kendini göstermeyecek. Sorun değil. <clears throat> Ben biliyorum şimdi sana yapacağımı. Hop. Çekil şuradan. Seni gidi küçük tarla faresi seni. Bakın şurada da çok güzel saklanma yeri var arkadaşlar. Burası falan çok iyi yani. Na, na. Na, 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 na. Burada bir yerde spawn olacak bu ama. Hadi ama. Yok canım, bu kadar da utangaç olmazsın herhalde. Hani. Heh, geliyor. Heh. Yani çok fazla da utangaç olmaya gerek yok. Ama ben bunu Shade olarak işaretleyeceğim ya. Demon olmasına ihtimal yok arkadaşlar. Baksana hiç yani. Av mı başladı? <laughs> Reklam arası mı girdi? Av başladığı gibi bitti. Şöyle yaka yaka gidelim. Zaten artık işimize yaramayacak. Enteresan. Shade bu. Haçlı avlama görevini beklemeyeceğim. Aktiviteye şahit olmayı zaten gördüğünüz gibi odasında resmen çıldırtmak için elimizden geleni yaptık. Hiçbir tepki vermedi. Bak görüyor musun? Kameranın önüne buradaki o cansız manken var ya, onu çekmiş. <laughs> Yani görmeyelim diye. Yani biraz da yani utangaç ama biraz da zeki bir hayalet arkadaşlar. Ama biz tabii yemeyiz bunları. Gidelim. Evet.